Ebob ekok dediğin nedir ki hocam? Sen bize bunun problemlerini anlat diyen sevgili LGS canavarı 8 derste 8 kampına hoş geldin. Dediğim gibi bugün ebob ekok problemlerini işleyeceğiz. En sonunda da aralarında asal sayıları anlatacağım sana. Bu arada ben Melih Hocan ve tabii ki de şu anda en doğru yerdesin, Partikül Matematik kanalındasınız. Ve dediğim gibi artık 8 derste 8 kampına tüm hızıyla devam ediyoruz. Birinci sezonun 3. dersindeyiz. Bomba gibi devam ediyoruz ama tabii ki de her zaman ne diyoruz? LGS matematiksiz, matematik de neysiz olmaz? Ödevsiz olmaz diyoruz. Dolayısıyla da kampımızın kitabı Partikül Matematik LGS Yeni Nesil Soru Bankası'ndan da ders sonlarında verdiğimiz ödevleri lütfen ihmal etmeden yapmayı unutmayınız, tamam mı? Orada da yine yapamadığınız soruları bildiğiniz üzere ne yapıyorsunuz? Kare kodlarla çözüm videolarını izleyerek çok detaylı, taktikli bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Hadi o zaman seni şöyle bir karşıma alayım önce ya. Gel gel. Gel şöyle bir ders atmosferine girelim. Yalnız bu ne olmuş? Bu ekranı hemen bir düzeltelim bakayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hiçbir yere kımıldamıyorsunuz. Orada kalıyorsunuz. Ben hemen şu ayarı yapmaya çalışıyorum. Bakayım bakayım. Olduk mu? Tamam, olduk. O zamansa hazırsak neredesin? Ha, buradasın. <laughs> Başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi yukarıda uzunlukları verilen iki tahta parçası eşit uzunlukta. Netiz değil mi? Evet, güzel. Ve mümkün olan en büyük parçalara ayrılmak isteniyormuş. Bak dikkat. Toplamda kaç tane parça oluşur diye soruyor. Kaç tane tahta parçası oluşur diye sorulmuş. Şimdi bakın. Önce mevzuyu anlayacaksınız. LGS dediğimiz şey okuduğunu anlama mevzusudur. O yüzden ne yapacağız? Okuduğumuzu anlayacağız. Ama önce telefonlarımızı kapatalım. Şimdi 75 metrelik ve 120 metrelik iki arkadaşı ben böleceğim. Mesela 1 metre, 1 metre, 1 metre böyle parçalayabilirim. 1, 1, 1, 1. Yani eşit uzunlukta parçalarım böylece. Ama en büyük parçalara ayırmak istiyorum. O zaman benim aradığım şey ne? Hem 75'i hem de 120'yi bölen en büyük sayı. Yani bunların neyini arıyorum? EBOB'unu arıyorum. Hadi gel arayalım. Sana şimdi müthiş bir kısa yol taktiği daha vereceğim. Bakın gençler. Burası asal çarpan algoritmasıdır. Tamam, onu bir kenara bırak. Burada illegal şeyler anlatacağım şu an. Bundan sonrası illegal. Buraya da böyle iki sayıda da gördüğün ortak bir bölen varsa oradan daha hızlı bir şekilde başlayabilirsiniz. Normalde karıştırmamanız için size ne anlatırım? Sırayla başla. 2'ye böl, 3'e böl, 5'e böl, öyle git. Ama baktın ikisi de 5'e bölünüyor. O zaman yardır 5 ile başla. Tamam mı? Dolayısıyla 75'i 5'e bölsem ne çıkacak? 15. 120'yi 5'e bölsem ne çıkacak? 24. İkisini de böldük mü? Böldük. At tikini. Şimdi 15 ve 24. Bak, ikisini de bölen bir şey sezinledin, gördün mü? Evet, 3. O zaman hemen 3'ü buraya yapıştır. 15 3'e bölündü mü? Bölündü. 24 3'e bölünür mü? Bölünür. At buna da tikini. Bitti. Başka 5 ve 8'i artık birbirine bölebileceğim ortak sayı var mı? Yok. O zaman EBOB'u buldun. Geçmiş olsun.
3 ve 5 çıktı. 3 kere 5'ten de nedir? 15 metre. Demek ki bu parçalarımız 15 metre 15 metre olacakmış. Derdimiz bu değil. Derdimiz kaç tane parça oluşur? O zaman ne yapıyorum? Tabii ki de sırayla hesaplıyorum. Yani ya da yok, sırayla hesaplamayalım. 120 metre oradan, 75 de buradan, toplamda elimdeki uzunluk 195. O zaman 195'i de ben 15 15 böleceğime göre 15'e bölerim. Nedir? İşte şurada bir kere var. 15 dedim, çıkarttım. Burası ne 20'si? Ne 20'si? Orası <laughs> 45 olacak. Şöylemesine 45'te de 15 3 kere var. Aha, 13 tane tahta parçası oluşur diyebiliriz. Ayrı ayrı da yapabilirdiniz. Yani 120'yi 15'e böl. Oradan bir parça sayısı gelecek. 75'i 15'e böl. İşte 5 tane gelecek falan fişman. Oradan da gidebilirdiniz dedim ve ne yaptım? Bu soruyu geçtim. Evet, şimdi bir başka soruyla devam ediyoruz. İki okuldan birinde 40 dakikada, bak iki okuldan iki okulumuz var. Biri 40 dakikada bir. Diğerinde ise 50 dakikada bir zil çalmaktaymış. İki okulun zili ilk kez saat 10'da çalıyor. İlk çalışımız saat 10. Okul zilleri üçüncü kez saat kaçta birlikte çalar? Klasik bir EBOB EKOK sorusu. Şimdi bak, saatlerimizi ayarlayalım efendim. Saatlerimiz şu anda 10'u gösteriyor. Ve ilk defa burada çaldık. Bir daha ortak ne zaman çalacağız? Ne zaman? Biri 40 dakikada, diğeri 50 dakikada bir çalıyor. O zaman ben neyi ararım? 40 ve 50 nerede kavuşur onu ararım. Yani bunlar bir daha nerede buluşacaklar ortak olarak bunu bulacağım. Her zaman dediğimiz gibi tembellik esastır bu kanalda. İkisinin de 10'a bölündüğünü gördüm ve böldüm. 4, burası da 5. Şimdi ne arıyorduk? Şuraya da notumuzu alalım. Ekok arıyorduk değil mi? Ekok'ta burada bölmüş mü bölememiş mi bakmayız. Dolayısıyla yardırıp gideceksin. Mesela ne diyeceğim? Şurada bir daha 5 böleceğim. 5'e bölünen var. Böldüm. 4 kaldı burada da. 4 ile de bu işi bitiririm. 5 kere 4 20. 20 kere 10 200. Demek ki bunlar 200 dakika sonra yeniden çalacaklar. Şimdi 200 dakika ne demek? Malum saat hesabı yapıyoruz. 200 dakika biliyorsun şimdi. 1 saat 60 dakika ya. 200'ün içinden 60'tan kaç tane yakalarım? Yani tam saat olarak kaç tane gelir? 3 tane gelir. O da nedir? 180'dir. Çıkartırım. 20 dakika ekstra kalır. Yani 3 saat 20 dakika sonrayı hesaplayacağım. O zaman saat 10'dan koy geriye, ileriye. 3 saat 20 dakika. 13 20 olacak. Tamam. Bu şu an ne oldu? İkinci kez çaldı. Bana neyi sormuş? Üçüncüyü sormuş. Çat. Bir daha 3 saat 20 dakika ekleyeceğim üstüne. Ne olacak? 16 40 olacak tabii ki de. Hemen düzelttim. 16.40'ı bulduk ve dolayısıyla da cevabı bulduk. Yani saat 16.40'da üçüncü kez aynı anda çalarlar. Tamam. Sesler birbirine karışacak. Çocuklar diyecek hangi ses hangisi bizim, ne olacak diyecek. Teneffüse mi çıkacağız, derse mi giriyoruz vesaire. Bir kargaşa çıkacak. Dolayısıyla yan yana okul istemiyoruz kampanyasını başlattım. Ve tabii ki de sıradaki soruya zıplıyoruz efendim. Hazır mıyız? Evet, üçüncü sorumuzu bir okuyalım bakalım. Şimdi çok dikkat yalnız. Önemli püf noktalı bir soru. Ali'ye annesi 5 fındık daha verse. Bak öyle bir şey yok. Verse. Farazi misal konuşuyoruz. Ali elindeki fındıkları 7 arkadaşına eşit olarak paylaştırabiliyor. Hem de 7 arkadaşı ile ben ve 7 arkadaşım ile eşit olarak paylaşabiliyormuşum. Ali'nin 140'tan fazla fındığı varmış. Buna göre Ali'nin en az kaç fındığı vardır? Şimdi bakın. Burada mevzu ne? Mevzu fındık sayısını nasıl bulacağımızı önce bir keşfedelim. Şimdi ben elimde bir miktar fındık var. O 5 fındığı unutun bu arada, tamam mı? Bu 5 fındığı en son ekleriz. Onu geç. Şimdi bana öyle bir sayı söyleyin ki ben o sayıyı, o fındık sayısını 7 arkadaşıma eşit paylaştırabileyim. Bak 7 arkadaşıma diyorum, yani 7 arkadaş karşımda duruyor. Onlar kendi içinde 7 tane, yani 7'ye bölebileceğim bir sayı söyleyeceksin. Aynı zamanda aynı fındık sayısını 7 arkadaşım ve ben paylaşacağız. Yani 8 kişi paylaşacak. Yani bana öyle bir sayı söyleyeceksin ki hem o 7 kişi paylaşabilecek hem de içlerine ben de dahil olduğumda, yani 8 kişi olduğumuzda da yine paylaşabileceğiz. Yani 7'ye ve 8'e bölünebilen bir sayı söylemeniz lazım. Düşündünüz mü? Düşündünüz. Nedir o sayı? 7 ve 8'in tabii ki de ortak katı. Böyle birbiriyle ardışık olan sayıların ekokunu bulurken gençler yakala. Şu an kısa yol veriyorum. İki sayıyı direkt çarpıp yazabilirsiniz. O da nedir? 7 kere 8 56. Bugün niyeyse bir yavaş gidiyoruz. Hadi hayırlısı bakalım. Şimdi 56 fındığım olsa 7 arkadaşa eşit paylaştırabilirim. Aynı zamanda 8'e de bölebilirim bu sayıyı. Ama ve lakin 140'tan fazla olmasını istiyoruz. O zaman bu arkadaşı katlayalım. 2 ile çarpsam ne olacak? 112 olacak değil mi? Çok güzel. Yeterli mi? Hayır. Demek ki buna bir 56 daha eklemeniz gerekiyor. Ekleyelim. 168 oldu. Tamam. 168 fındığı ben hem 7 arkadaşıma paylaştırabilirim hem de içlerine ben de dahil olursam 8'e de bölebilirim. Fakat bu durum 5 fındık daha olsa gerçekleşecek. Annesi o 5 fındığı vermiyor. Dolayısıyla ne yapalım? 168'den o 5 fındığı çıkaralım. Ali'nin gerçek fındık sayısını bulalım. O da nedir? 163, tamam mı? Yani 163 fındığı var Ali'nin. Şu anda 7'ye 8'e paylaştıramaz ama ne yapar? Annesi 5 fındık daha verirse hem 7'ye hem de 8'e, yani 168 olur. Böylece de hem 7'ye hem 8'e bölüştürebilir. İşte bu da böyle klas bir soruydu. Fındıkları gördünüz mü? Canınız çekti mi? Karadenizlilere selam olsun. Fındıklarını bekliyoruz. Adresi ilk yorum. Evet. <laughs> Devam ediyoruz. Şimdi Öğrenci mevcudu 800'den az olan bir okulda öğrenciler 8'er ve 9'ar sıralandığında her seferinde 3 öğrenci açıkta kalıyormuş. Buna göre okuldaki öğrenci sayısı en fazla kaç olur diye sormuş sorumuz. Şimdi öğrenci sayımız 800'den az. Tamam, bunu en son düşüneceğim. Peki mevzu ne? Okuldaki öğrenciler 8'erli ve 9'arlı sıralandığında 3 öğrenci açıkta kalıyormuş. Ya kalmasın. Kalmasın 3 öğrenci. 8'erli ve 9'arlı tam olarak sıralayabileyim ben bu öğrencileri. Yani sıralandığında tam çıksın. O zaman neyi arayacağım? 8'in ve 9'un en küçük ortak katını. Bunu da biliyorsun, az önce söyledim. Ardışık sayıları direkt çarparak bulabilirsiniz. Bu da nedir? 72'dir. Şimdi bak 72 öğrenci olsa 8'er 8'er paylaştırırım. 9'ar 9'ar da paylaştırırım. Yani sıraya o şekilde yerleştirebilirim. 3 öğrenci açıkta kalmasını düşünemiyorum şu an. Çünkü bulduğum ekok işime yaramadı. Neden yaramadı hocam? Çünkü bana 800'den az ama en fazla kaç öğrenci var diyor. Yani diyor ki 800'e iyice yaklaş diyor. O zaman ne yapacağım? Ben de bunu çat diye 10'la çarpacağım. Şak, 720'ye geldim. Yetmez. Devam edelim. Buna bir 72 daha eklesem olur mu? Şöylemesine, yani 11 ile çarpmışız gibi düşünün. 792 olacak. Harika. Şimdi bak. Bir 72 daha eklersem artık işin suyu çıkacak. 800'ü geçeceğim, istemiyorum. Şu an 800'den az en fazlayı buldum. Fakat şimdi bak şöyle düşün. 792 sayısı 8'e bölünüyor. 9'a da bölünüyor. Eyvallah. Bizdensin. Ama 3 öğrenci açıkta kalacak. O 3 öğrenci açıkta nasıl bırakırız? Bunun üstüne 3 ekleriz. Olayı bozarız. 795 öğrenci olursa her seferinde 3 öğrenciyi açıkta bırakmış oluruz. Tamam mı? Dolayısıyla doğru yanıtımız 795 olacaktı. Tamam mı? Yani burada 792 bulup sazanlık yapmayın. Şıklara atlamayalım. Bu 3 öğrenci açıkta bırakalım. Tamam mı? Onu da unutmayın. Dedim ve artık ne anlatacağım sana? Aralarında asal sayılar. Bu birinci ünitenin son kısımları diyebiliriz. Daha doğrusu çarpanlar katların son kısmı. Ne anlattık bugüne kadar? Şu ana kadar çarpanlar katlar anlattık. Ebob ekok anlattık. Ebob ekokla ilgili problem çözdük. Ve bunun son kısmına geldim artık. Aralarında asal sayılar anlatacağım. Çok önemli bir bilgi. Bakın <clears throat> asal sayılarda çok da bir alakası yok aslında. Buradaki konu başlığı aralarında asallık. Unutma. Hemen başla hocam. Başlıyoruz. Bir sayısından başka ortak böleni olmayan doğal sayılara bak. Birden başka. Bir zaten herkesin böleni. Onu geç. Ocaktan fasulyeden derler ya, öyle bir şey. Bir sayısından başka ortak böleni olmayan doğal sayıları aralarında asal sayılar diyeceğiz. Şimdi bak bunu nasıl düşüneceksin biliyor musun? Gel buraya.
Şimdi bak bu aralarında asallığı nasıl aklımızda tutacağız? İki sayı var. Eğer ortak bölenleri yoksa aralarında asaldırlar. Aralarında asaldır. Eğer ortak bölenleri varsa, nasıl diyelim? Varsa diyelim. Aralarında ortak bölenler varsa, ikisini de bölen bir sayı bulabiliyorsan, varsa aralarında asallık yoktur. Tamam mı? Ortak bölen varsa aralarında asallık yoktur. Ortak bölen yoksa aralarında asallık vardır. Ters ilişki. Çaktın mı? Çaktın. Gel o zaman karşıma, devam ediyoruz. Hemen bir örnek. Şimdi ne diyelim? 16 ve 25 diyelim. Aralarında asal mı? Düşünelim ya. Şimdi bakacağım. 16'nın ve 25'in ortak böleni var mı? İkisini de bölebileceğim sayı 1 bölünür. Tamam. 1 ikisini de böler daha doğrusu. Bundan başka var mı? Yok. Mesela 2 bölmez. 3 bölmez. 4. İkisini de bölmez. 5 bunu böler bunu bölmez falan fişman derken ortak bölen bulamadım. Ortak bölen bulamadıysam ortak bölen yok. O zaman ne var? Aralarında asallık var. Dolayısıyla ne diyoruz? Aralarında asaldır diyoruz. Peki bir başka noktaya bakalım. 8 ve 24 sayıları aralarında asalmış. Şimdi düşününce 8 ve 14 şöyle yazdığımda ikisinin de çok kabak gibi parlayan bir ortak böleni var. 2. Birden başka bir ortak bölen buldum. Var. Ortak bölen var. O zaman aralarında asal değildir diyorsunuz. Tamam mı? Aralarında asallık burada yok. Çünkü ortak bölen buldum. Mevzu bu kadar basit. Tamam. Çok önemli bir not. Bakın sayıların aralarında asal olması için sayıların asallığına gerek yok. O yüzden en başta dedim ya, asallık aslında çok da alakası olmayan bir konu. Aralarında asallığı farklı düşünün. Tamam. Aralarında asallık ortak bölenin olmaması demek. İki sayıdan bahsedeceğiz. Dedim ve sor bakalım diyoruz. Şimdi buradan nasıl yoklarlar bizi hocam? Bakalım. A ve B sayıları aralarında asal olmak üzere. A bölü 10 eşit A bölü B bu tabii ki de. Hemencicik şurayı şöylemesine yaptım. A bölü B eşittir 8 bölü 10 olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Şimdi gençler böyle bir soruda mesela A bölü B eşittir ne demiş? Tamam, 8 bölü 10 demiş. Ben çok rahat bir şekilde A'yı 8 kabul edebilirim. B'yi de 10 kabul edebilirim. Tamam. Ama bunu kabul ettiğimde otomatikman ne doğdu? Ortak bölen doğdu. Mesela 2. İkisine de bölünür. Ben bunu istemiyorum. İkisine de bölünürse o zaman aralarında asal olmazlar. Ama soru bana demiş ki en başta daha. Bak demiş, baştan söylüyorum ha. Bu iki sayı aralarında asaldır demiş. Asalsa ortak bölenin olmaması lazım. O zaman ne yapıyorsun? Bu ikisini cart curt sadeleştiriyorsun. Sana sorun çıkartan şu iki çarpanından kurtuluyorsun. 2'ye böl. Burası 4. Burası da 5. O zaman ben artık bunu yanlış almışım demek ki. Yanlış düşündüm. O zaman A'yı 4 alabilirim. B'yi de 5 alabilirim. 4 ve 5'in ortak böleni yoktur. Dolayısıyla da A çarpı B buradan ne gelir?
4 kere 5'ten 20 gelir. Mevzuyu da burada ne yaparız? Noktalarız. Eldivenler çıkar atılır. Seni de şöyle karşıma alayım. Ders de burada noktalanır. Ödevimiz. Ödevimiz olmazsa olmaz. Kitabımızda nereyi çözüyorsunuz biliyor musun? Test 5. Test 5'i indiriyorsunuz. Bak fazla ödev vermiyorum ha. Daha önceki yalnız 2, 3, 4. testler yapılmadıysa onu yapmadan test 5'e geçme. EBOB ekok bitsin tamamen. Ardından dediğim gibi test 5'te çözüp aralarında asallığı da çok iyi kavramış olacaksınız. Ondan sonra artık yeni konulara yelken açabileceğiz. Tamam. Nasıl gidiyor dersler? Havalar sıcak ha? Camlar açılıp da izleniyor beni değil mi? Yani camları açıp da izliyorsunuz yani değil mi? Böyle iki taraftan açarsınız cereyan yapar. İyi eser böyle ama aman dikkat çarpılmayın ha. Dikkatli olun. Tamam. Sağlık önemli. Sağlıksız olursak, hastalanırsak ders çalışamayız. Bahane olur bizim için. Ne güzel hocam biraz kırgınlığım vardı. Bugün çalışamadım. Bir hafta çalışamadım. 10 gün derken bu böyle uzar gider. Öyle şeylere girmeyin. Tamam neyse. Uzatma hocam, bitir. Bitiriyorum. Bir sonraki derste yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.